Selam dostlar. Bu ara çok fazla mesaj gelir, yorum düşürler. Görürüm Ahmet'in tavuklarına bir şey yolla abi. Ne yollayayım acaba? Ya sözüm var, merak etmeyin, Ahmet'le ben konuşurum, tartışırım. O benim kardeşim, o benim canım, o benim cicim. <laughs> Demeye kalmaz. Neyse, sonuç olaraktan Ahmet'e bir koşam sözümüz var arkadaşlar. Bir artırayım, üretebileyim. Tabii ki kendisine gönderim yapacağım. O da çıkartacak falan meşmeken. Zaten nasip olmadı bu yıl. İnşallah gelecek sezon nasip olur, yanına gideceğim. <laughs> Hadi videoya geçelim. Değil arkadaşlar. Harikalar Diyarımızın Golden'ı şu an ayağımdaki, paçamdaki ayakkabımın bağcıklarını yemeye çalışır. Çok severim ben bunları. Aynı. Bir tane de kedimiz var, kümesimizin bekçisi. Sağa bakırsın hayvan, sola bakırsın hayvan, arkam bakırsın hayvan yok. Var. Bizim kümesin bela. Tam nusibeti. Nusibet belaları. Kazları çok severim. Kaz sevenlere de buradan mesajlarımı iletirim. Kazlar çok yakında kümesten uçup gidecek arkadaşlar. Çok yakında. Kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Birini gönderdik de dört tane daha var. Bakalım bunları nasıl göndereceğiz. Değerli kardeşlerim, bugün tavşanlarla sizlerle güzel bir söyleşi yapacağız. Hayvanlarımızı sizlerle paylaşırken aynı zamanda da konuşup sohbet edeceğiz. Ponimizi tavşan kümesine sokacağız. Tavşanlarla oynamasına yok, pony demişim. <laughs> Lesi, Lesi tavşanlardan korktu. Tavşanlar acıkmış. Tavşanlarımıza şimdi mama getireceğiz. Sonradan tavşanlarımızın yuvasını sizlerle birlikte gözlemlerken ondan sonra da içerideki eşlikleri, yeni kurdukları medeniyeti sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çok fazla tavşanımız olmuş. Bu tavşanlardan yine söylüyorum, isteyen arkadaşlar varsa bizimle iletişime geçebilirler. Web sitemiz üzerinden aşağıdan linkler var. Oralardan bulursunuz bir şekilde. Hele şunun tatlılığına bak. Bir kulağı yukarıda dimdik dururken bir kulağı aşağıda yamuk duruyor. Çok tatlı da bir görüntü vermiş. Büyük anne, bu kadar hayvanı nasıl besliyorsunuz? Sorabilir miyim? Ha, aslında bu soru bana geliyor. Harikalar Diyarı bu kadar hayvana nasıl bakıyor? Çok basit. Şimdi birazdan gördüğünüz gibi. <laughs> Göstereceğim. Sırayla paylaşacağım hepsini. Önce nasıl beslediğimi göstereceğim şimdi. Önce emin adımlarla kümese doğru şöyle yürüyorum. bir, iki, ton ton tilki, üç, dört, üstümü ört, beş, altı, şimşek çaktı, yedi, sekiz, cim. Ne bileyim daha gerisini bilmiyorum daha değil mi? Evet. <laughs> Burada bulunan yem kutumuzdan şu şekilde bir karışım alıyoruz. Aldık mı? Bismillah dedik. Bunu şimdi götürüp bizim cancağızım tavşanlarımızın yuvasına dökeceğim. Yavaş ve emin adımlarla yine gidiyoruz. Bak bak, ballıya bak, yine antrenman yapıyor, bak bak.
Çilli ile Ballı zaten kapışmıştı. Bir önceki videomuzda görmüştünüz. Yine kapışmak istiyor ama izin vermeyeceğiz. Bir, iki, ton ton, bir, iki. <laughs> Devam. Ay Lesi, Lesi kızım. Kızım senin gözü kapaklarını yerim ben senin. <laughs> Çok tatlı. Tavşanlarımıza hemen mamalarını verelim. Sonrasında tavşanlarımızın şu medin, medeniyete. Dur. Şşt, şşt, şşt. Johnny hayır. Johnny içeri dalaydı. Tavşanlardan birkaç tanesi giderdi. İşte çık çık çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Al al. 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 <laughs> Şimdi şu cancağızım tavşanlarımı yakından inceleyebiliriz. Çok fazla tavşan olduğunu sizler de fark etmişsinizdir herhalde. Ne oluyor size kudikler? Tavşanlara aşırı derecede ilgileri var köpeklerin ya. Çok değişik. Dur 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 dur. Dur dur. Dur Johnny dur. Johnny dur. Pony girebilir, Johnny giremez. Johnny. Johnny sen giremezsin, Pony girebilir. Johnny dur. Oğlum dur. Oğlum dur. Pony gire... Tut. Pony. Hadi git Lassie, sen de git. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. Lassie dur. Lassie. Tamam Lassie sen gel. Tamam Lassie gel. Hadi gel. Gel. Johnny ile Pony gelmesin de Lassie gelsin. Tavşanların mamasını yiyor. Zaten Lassie şu an tavşana benzer. Tavşan gibi köpeğim. <laughs> Köpeğimi tavşanların arasına yatırırsanız ne olur? Hiçbir şey. Tavşanımlarla birlikte yemiyor şu an Lassie'miz. Yalnız Johnny ile Pony tehlikeli arkadaşlar. Direkt tavşanları kaçırma moduna giriyorlar. Hadi bakalım. Şimdi tavşanlarımızın yuvasına girdik. Delikleri göstereyim. Burada yapı çalışmaları var. Bir yeri yıkıp bir yeri yapıyorlar. Bir yeri yıkıp bir yeri yapıyorlar. Harç yapıp tuğla örüp hızlı bir şekilde içeride örüyorlar. Bakın bu tarafta bulunan birçok delik artık kapanmış ve bu tarafa alınmış. Bakın burada yine delikler var. Bunu sorduk. Tavşanlar gün geçtikçe verdiğimiz bu toprağı yoğurarak, çamurlaştırarak sağlam bir yuva şeklinde oluşturuyormuşlar. Yani çok iyi bir yuva yapabilmek için ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Değil mi büyük anne? Öyle mi büyük anne? Nereye gidiyorsun büyük anne? Ha? Büyük anne. <laughs> Şimdi burada mesela şu an her yer kapalı duruyor. Delik göremedik. Bir tane delik var. Geçen sefer geldiğim zaman dört tane delik vardı. Bu kez bir delikle idare edeceğiz. Ama bu yaptıkları delik şuranın altına kadar bastığım zaman toprağın yumuşaklığını seziyorum ama çökmüyor. İşte amaç da buydu. Çökertmemeden, çökertmeden sağlam bir bina yapabilmek için Çalışıyorlar. Bu da neyi gösteriyor biliyor musunuz? Çok yakında yeni bir medeniyet kurulacak. Belki de Harikalar Diyarı'nı ele geçirecekler. Hızlı bir şekilde üremeye devam ederken yeni yeni kompleksler, yeni yeni böyle... Anam gördünüz mü oradaki tavşanı? Onu yakalamam lazım. Ponçik ponçik bir tavşan gördüm şimdi. Çok ponçik hem de. Ama geri kaçtı ya. Onu nasıl yakalasak ki? Azıcık bekleyelim arkadaşlar. Çıksın onu yakalayayım. Pony de bak dışarıdan içeri gözlüyor. Ama bizim Leslie'nin keyfi yerinde tavşanlarla iç içe. Yalnız korkuyor tavşanlardan. İşte Leslie, kızım, kızım, Leslie nereye gidiyorsun? Şimdi yeni bir tavşan yavrusu gördüm. Yeni çıkmış demek ki. Uzun zamandır tavşan yavrularını göremiyorum. Eğer dışarı çıkarsa yakalayacağım. Ve sizlerle yakından paylaşacağım o tavşanımızı. İnşallah. Şimdi onu bekleyelim değerli arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nın biliyorsunuz tavşanlar da çok tatlı, çok güzel hayvanlar. Onları da işte, kime bağırıyorsun sen? Bak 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 bak. Bir de bağırır, bir de ötür, bir de bir de havlar bak bak. <laughs> Ama çok tatlı. Maşallah sana. Hele şuranın tavşanına baksanıza ya. Bir köpek, iki, dört, beş, altı, yedi tane tavşan var. Süper bir poz var burada arkadaşlar. Maşallah. Na na ni na ni na ni na. Müzik çalıp oynayasım var. Kendimden geçesim var bugün çünkü çok mutluyum. Çünkü Lesim'le birlikte tavşan kümesindeyiz. Tavşan kümesimiz Harikalar Diyarımızın en tatlı kümeslerinden birisi. Bak kime bağırıyorsun sen Lesi? Baba nasıl oynuyor baba? <laughs> Ay maşallah size. Ay maşallah maşallah. <laughs> Lesim çok mutlu. Benim gibi aynı. Çok mutlu, çok neşeli şu an. Çok sevin, sevinçli. Şimdi bir tane tavşan gördük. O tavşanı yakalayabilirsek. Yakalayamazdık. Çıkmasını bekleyeceğiz. Hadi dışarı çıkalım. Lesi gel. Lesi. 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 Kızım. Lesi. Lesi. Lesi gel. Lesi. Lesi gel. Lesi. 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 Lesi gelmedi ya. Kaldık. Ama datteleyle bak. Hele ponçikliğine bak. Şunu yakalasam sevsem mi bilemedim. He? Aklımı oynatacağım. Neyse arkadaşlar daha sonra yakalarız. Aynı, aynı. Şöyle yapalım. Bir sonraki videomuzda, tavşan videomuzda en küçük tavşanı yakalayalım ve sevelim. Lesi gel. Lesi gel. Gel kızım gel. Kapat. Lesi gel buraya. Lesi buraya gel. <laughs> Çok mu sevdin sen tavşan yuvasını? Kapatalım. İnşallah bir sonraki tavşan videomuzda bir tane tavşanımızı yakalayalım. En küçük tavşanımızı yakalayalım. Şu an hepsi çok büyük. Ondan sonra onu bir mıncıklayalım sizlerle birlikte. Bugünkü bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Değerli arkadaşlar, diğer güzel videolarda tavşan dolu içeriklerle, başka hayvanlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye. Harikalar diyarında olun. Bizimle olun. Mutlu olun.